İyi bayramlar. Sağ ol. Hepinize gurur duyuyoruz. Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun. İyi bayramlar. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Ayağınıza taş değmesin. Nasılsınız? Bayramımız ol. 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 kutlu ol. olsun. Ol. Ev halkına selam iletiriz. Hepinizi çok seviyoruz. Kadın emekçilerimize ayrı bir hayranlık duyuyoruz. Sizlerle yol arkadaşı olmak bizim için çok kıymetli. Hem birbirinize iyi bakın, hem İstanbul'umuza iyi bakın. Arada da bana iyi bakın. <laughs> Hepinizi çok öpüyoruz. Bayramınız kutlu olsun. Evet. Başkanım, başkanım. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz başkanım? Bir evet. Evet. Bir bir başkanım, bir tane bir çekilebilir miyiz? Nazardan saklasın. Başkanım, Allah hadi hadi başkanım. Başkanım. başkanım bayılmak üzereyim şu an. Sizi <laughs> çok, yani çok seviyorum. Ben sağ ol. yani şey, olun. Ben gerçek olmuyor musunuz? gerçekten hanımefendi. Çok seviyoruz. Sağ olun vallahi ya. İyi bayramlar. şunu da. Anıtı önündeki törenle ilişkinde görüşlerimizi rica edeceğiz. Evet bugün Taksim Meydanı diyebildiğimiz aslında Cumhuriyet Meydanı olarak e, ismi tescilli çok önemli bir alandayız. E, milletimizin çok özel alanları vardır aslında. Mesela Sultanahmet Meydanı e, ilk işgale karşı direnişin sesin çıktığı yerdir. Daha sonra Cumhuriyet dönemi boyunca e, Taksim Meydanı birçok gösteriye, birçok hak arama mücadelesine şahitlik etmiş bir meydandır ve burası hepimiz için atamızın huzurunda İstanbul'umuzun en güzel, en önemli anlarında buluşma noktasıdır. Bugün de içimizi çok kıpır kıpır eden ve açıkçası her insanın çocukluğundan beri hafızalarında belki en güzel anılarını hissettiren, hatırlatan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın kutlamasının başlangıç anını yaşıyoruz. Az önce protokol gereği Milli Eğitim Müdürlüğü'nün çelengi koyuldu. Ardından Büyükşehir Belediyemiz, Beyoğlu Belediyemiz ve bütün siyasi parti başkanlıkların çelenkleri sunuldu. Tabii gün boyu etkinliklerimiz var. İstanbul'umuzun farklı noktalarında çok değerli kutlamalarımız var. aslında. Bayramı kutlamak, bir arada olmak, e, hani tarifi şöyle yapabiliriz milletimiz adına, iyi günde, kötü günde bir olabilmek, birlikte olabilmek duygusunun e, en önemli anlarından birisi de bayramları kutlayabilmekte. Bunları e, bayramları kutlayabilmekte derken bu coşku hissedebilmekte. Bir de dünyada çok az millete nasip olan e, Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde kurulan Cumhuriyetimizin e, ilk e, belki, ışığını yakan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunu milletin egemenliği kavramıyla insanlarımıza hediye edilmiş bir bayram haline gelmesi dünyada çok az rastlanır bir şey. Evet Cumhuriyet Bayramımız var. Benzer ülkelerin kuruluş gün bayramları var ama tematik anlamda baktığınızda çocuklara emanet edilmiş, gençlere emanet edilmiş yüz yülence bunlar muazzam düşünceler. Ve çocuklara emanet edilen duyguya bakar mısınız? Milli egemenlik duygusuyla beraber çocukların bayramı. Yani çocukların aslında özgürlüğü. Bugün neyi haykırıyoruz? Filistin'de çocuklar ölmesin diyoruz. Ya da başka savaş olan ülkelerde çocuklar savaşlarda katledilmesin, öldürülmesin istiyoruz. Aslında dünyada her çocuğun özgürlüğünü talep ediyoruz. Atamız ise 1920'deki Millet Meclisi'nin kuruluşundan sonra çocukların özgürlük duygusunu yaşayabilecekleri, hissedebilecekleri özgürlüğün ne kadar önemli olduğunu kula minnet etmemenin, aslında bireysel olarak özgür olmanın, fikri hür, vicdanı hür olmanın, aklın, bilimin ışığında hayata bakabilmenin bayramını ilan etmiş, kime etmiş? Bu cennet vatanın her köşesindeki insanın evlatlarına. Hakkari'deki çocuklarımıza, Diyarbakır'daki çocuklarımıza, Artvin'deki çocuklarımıza, Edirne'deki, Kars'taki, Samsun'daki, Sivas'taki Trabzon'daki Antalya, Mersin, Gaziantep, Burdur, Uşak, İzmir fark ediyor mu? Fark etmiyor. Etnik köken fark ediyor mu? Fark etmiyor. Az önce bir evladımız yanımıza geldi ve annesi Afrikalı, babası Türk olan bir çocuğumuz ve bizim çocuğumuz. Ve onun fikri hür, vicdanı hür yetişmesi için bize bir çocuk bayramı emanet edilmiş. Onun için 86 milyon insanımızın coşkuyla ve gururla kutlaması gereken bir bayramdır 23 Nisan. Milletimize emanettir. Milletimizin her ferdine emanettir. Siyaset vesaire her şey bir kenara. Milletimizin bir arada olma, bir olma duygusuna emanettir. Ben bu emaneti karşılamanın gururunu yaşıyorum ve burada bu güzel anıtın önünde coşkuyla, duyguyla, yüksek duyguyla ve sorumluluk duygusuyla ulusal egemenlik ve çocuk bayramımızı kutluyorum. Elbette işim İçim neşeyle dolu ama aynı zamanda içim büyük sorumluluklarla dolu. Umarım bu memleketin evlatlarına, güzel bebelerine, çocuklarına mahcup olmayan yöneticiler oluruz. Muhtemeldir ki bir şehrin, bir ülkenin uygarlık seviyesi çocuklarının ne kadar mutlu, huzurlu ve umutlu olduğuyla paraleldir. Biz umut ederiz ki o çağdaşlık seviyesini e, bu milletin bütün evlatlarına e, yaşatan yöneticiler olalım. İyi ki Atatürk var, iyi ki Cumhuriyet var, iyi ki 23 Nisan'ımız var. Bayramımız kutlu olsun. Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.